Burada da ne zor bir gazetecilik yaptık biliyor musunuz? Süleyman Hurma şimdi ben Trabzonspor'dan tabii abimiz Süleyman Başkan. Aradım onu. Tabii o arada Beşiktaş formasıyla herkes. Abi dedim e, Beşiktaş'a mı verdiniz? Hani olabilir işte Abdullah Bey Beşiktaş Kongre üyesi Sayın Abdullah Gül falan. Olabilir, insanın gazeteci tırmı oluyor ya sorular falan.
Hı.
Dedi ki vallahi dedi Beşiktaş'a verdiyse Fenerbahçe verdi dedi. Biz Fenerbahçe'ye verdik. Galiba dedi herhalde ufak bir kar koyup vermiş olabilir dedi. Biz Fenerbahçe'ye verdik. Abi dedim ya biz Trabzon'dan abi kardeşiz yani. Şu haberi ilk bana ver. Tamam dedi ver T R T'de. Son dakika Mehmet Topuz Fenerbahçe'de. Abi dedim adam balkondan formalar geçmiyor. <laughs> Oğlum dedi gazetecilik yürek ister.
Risk, risk alacaksın.
Yapabiliyorsan yap.
<laughs>
Ben de aradım. Sağ olsun o zaman müdürüm. Ortalık yıkılıyor. Abi dedim ver Mehmet Topuz Fenerbahçe'de. Oğlum deli misin dedi. Abi dedim ver. Verdi. Tek biz veriyoruz.
Ve o dönem yoktu sosyal medya, Twitter falan yani.
<laughs> Yani
Olsaydı hani şimdi hani inanılmaz ortalık birbirine girerdi
Ya büyük olaydı ya. Bak
çok
yani.
büyük olaydı ya.
çok.
İnanılmaz olaydı yani.